Merhaba arkadaşlar, algoritmalar ve programlamaya giriş dersinde 6. ünitede ünite soru çözümleriyle beraberiz. 2022 yılında çözdüğümde elimde 6'dan 10'a kadar olan sorular yoktu. Sağ olsun izleyicilerimizden Merve Hanım göndermiş ve onları çözüyorum. Birinci dönem, yani daha doğrusu vize konuları biliyorum ama yine de eksik kalsın istemedim. İşte başlıyoruz.
Tek boyutlu ve çok boyutlu dizilerde dizi tanımlanırken eleman sayısı hangi temel veri tipiyle belirlenir? Arkadaşlar dizilerde nasıl oluyordu? A değişkenimiz olsun mesela. Köşeli parantez içerisinde bir sayı yazıyordu. Nasıl bir sayı yazıyordu? Ondalık bir sayı yazmıyordu, değil mi? Orada bir tam sayı yazıyordu. Eleman sayısı çünkü tam sayı olur. 3,5 tane dizi, elemanı olmaz bir dizinin. Tam sayı olduğu için de tam sayı anlamına gelen integer yani int tipindedir. Bu soru sınavda çıktı arkadaşlar. Bir diziye ilk değer ataması yapılırken dizinin eleman sayısından daha fazla değer atanırsa aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Hemen bir dizi getirelim karşımıza. Bakın bir önceki soruda diyordu ki eleman sayısı nasıl bir sayıyla gösterilir? Tam sayıyla gösterilir. Şurada mesela arkadaşlar bir komut oluşturdum. İ'ye dörtlük bir dizi dedik. Ama burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elemanla başlattık. Eğer başta elemanla başlatmasak, yani int i köşeli parantez içinde 4 deyip bıraksak sıkıntı değil. Ama daha başlattığımız anda fazla eleman tanımlarsak şurada belirttiğimizden şu hatayı alırsınız. Too many initializers for int 4. 4 tane demişsin ama 6 tane atıyorsun gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi eğer başta int 4 deyip burada sadece 4 tane rakam tanımlasaydım, sonra aşağıda i5 eşit şu deseydim hata vermezdi. Ama en başta şurada belirttiğiniz sayıyla uyumsuz sayıda eleman tanımlarsanız bu hatayı alırsınız. Dolayısıyla doğru cevap A. Int A köşeli parantez içinde 4, köşeli parantez içinde 3 şeklinde bir tanım yapıldığında arkadaşlar çok boyutlu bir dizi tanımı yapıldığını anlıyoruz. Burada 4 satır ve 3 sütundan oluşan bir tablo gibi düşünebilirsiniz. 4 satır ve 3 sütundan. İkisini birbiriyle çarparsanız 12 eleman içerdiğini görürsünüz. Eğer burada bir sayı daha olsaydı onunla da çarpacaktınız. 3 boyutlu gibi düşünecektik o zaman, bir küp gibi düşünecektik içindeki her hücre gibi. Doğru cevabımız 4 çarpı 3'ten 12. Burada bu sayıları direkt çarpabilirsiniz. Kaç boyutlu olduğunu, kaç tane eleman olduğunu bulmak için. Int A5 eşit süslü parantez içinde 0 ifadesinden sonra A dizisi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Diyor ki A 5 boyutlu bir dizidir, güzel. Ama bir tane eleman belirtmiş. Yani 6 tane belirtse sıkıntı ama bir tane belirtse sıkıntı değil. Böyle bir durumda arkadaşlar bütün elemanlarını 5 yapar dizinin. Komutta da göstereyim. İşte bir Aynı atamayı ben burada yaptım bakın. Ondan sonra döngüye soktum. Dedim ki K 0'dan 8'e kadar olsun. 8'e kadar olsun deyince ama 8 yok. 7'ye kadar yazacak bakın. Yazdığında 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hepsi 0. Diyebilirsiniz ki ya dizi 5'lik nasıl olur? Dizi 5'lik tanımlanmış ama 7. değerde bakacak olsak o da 0 verir. Şu atamadan dolayı. <clears throat> Zaten kitabımızın, daha doğrusu web uygulamasının bir yerinde de yazıyor. Eleman sayısından bağımsız olarak bir diziye sadece bir adet 0 atanması yapılırsa o dizinin bütün elemanlarının değeri 0 olur diyor. Ders sayfasında da böyle bir görüntü var. Aşağıda verilen kod bloğunun çıktısı hangisidir demiş arkadaşlar. Biraz uğraştıran ama pratik anlamında iyi bir soru. Dizi diye bir tam sayı değişken yaratılmış dörtlük, 4 elemanlı ve ilk elemanları da 1, 2, 3, 4 diye baştan atanmış. Yani dizi 1 eşit 1, dizi 2 eşit 2, dizi 3 eşit 3, dizi 4 eşit 4. For döngüsü var yine bakın şurada başlıyor ve nerede bitiyor? Şurada bitiyor. Diyor ki for döngüsünün boyunca şurayı çalıştır diyor. Peki for döngüsünde şartlarımız ne? Dedik ki for'un yanındaki parantez 3 bölümden oluşur. Hangi değerden başlayacağım? Nereye kadar süreceği, nasıl artıp azalacağı. Sıfırdan başlayacak, 3'e kadar sürecek i'nin değeri, i diye bir değişkenin değeri. 0, 1, 2, 3 olarak 4 kere çalışacak bu döngü. 0, 1, 2, 3. Çünkü 4 eşittir dememiş. Küçük eşit 4 dememiş. Ve <clears throat> i'yi her defasında bir defa artır diyor şurada da. Bakalım. Döngüye girdiğinde diyor ki eğer i 2 ise satır sonu yap. Hiçbir şey bastırmıyor bakın. Eğer i 2 ise satır sonu yap diyor. Ama devamında dizinin kaçıncı elemanı olduğunu bastırıyor. Şimdi neler var? Dizi 4 elemanlık bir tam sayı dizisidir. Bulduk. Elemanların değeri sırasıyla 1, 2, 3, 4'tür. Bulduk. İ isimli değişken sıfırdan başlayıp 4'e kadar giden bir döngü olsun diyor. Yani 0, 1, 2, 3 olacak. 4 hariç. Bu döngüde i eşit 2 değeri aldığında alt satıra geçtiği de bir <clears throat> kontrol var. Şurası. Alt satır işareti şurası. Normalde şuraya bastırdığında, ekrana yazdırdığında endl yok. Bir ara veriyor. Şurada gördüğünüz gibi. Ama sadece i2 olduğunda bir alt satıra geçmesini sağlıyor. Alt satıra geçmedikçe sayıları yan yana yazacak. Başlayalım o zaman. Şimdi i diye bir değişkenimiz var. Dizinin i'ninci değeri var. Ekran çıktısı var. Nasıl olacak? I 0 değeri alacak ilk başta. Girecek buraya bakacak. I 0'a 2'ye eşit mi? Hayır. Şuraya atlayacak. Şuraya gelecek. O zaman dizinin 0. elemanını yaz. Yani 1 yaz. 1'i yazdı. Ekranda da gözükecek.
Sonra döngüye devam edecek. Bu sefer i 1 artınca i'nin değeri 1 olacak. Sıfırdan başlamıştık. İ'nin değeri 1 olunca i eşit 2 mi diyor? Hayır. O zaman şuraya gir. Dizinin i'ninci yani birinci elemanını yazdır diyor. Sıfırıncı değil birinci elemanını. Çünkü i'nin değeri 1. Dizinin birinci elemanının değeri neydi arkadaşlar? İlk atamadan gördüğünüz gibi 2 idi. Ekrana sonra 2 yazacak. Dizinin birinci elemanı bu. Sıfırıncı, birinci. Sıfırdan başlıyor diziler. Ondan sonra devam ediyor. İ bir tane daha arttı. Bu sefer 2 oldu. Buraya geldi. Buraya gelince arkadaşlar i 2 olduğu için bir satır sonu karakteri yaptı. Yan yana basarken, birer boşlukta basarken yan yana. Şimdi bir alt satıra geçecek. Sonra dizinin ikinci dizi 2'yi yazacak. Dizi 2'nin değeri nedir? 0, 1, 2. 3 yani. 2'ye geldiğinde dizinin ikinci elemanı sıfırdan başladığını unutmayın tekrar 3 olduğu için alt satıra da geçecek, sonra 3 yazacak. Sonra devam ettiğinde i eşit 3 olacak artık son sayısında. Çünkü i 4'e kadar demiş, 4 hariç. İ eşit değil 2. Burayı atlıyor. Dizinin dizi 3'ü yazdıracak yani. Dizi 3'ün değeri ne arkadaşlar? Dizi 0 bu, dizi 1 bu, dizi 2 bu, dizi 3 bu. 4. Yanına 4 yazdıracak ve ekran çıktısı bu şekilde olacak. Bu soruyu mutlaka bir daha dinleyin arkadaşlar. Eğer anlaşılmadıysa çok zor olmadığını göreceksiniz.
6. soruda bir program parçacığı vermiş. Bu program parçasında 3 karakterlik bir dizi oluşturmuş. Bunun 0. karakteri sıfırdan başlar arkadaşlar. 0. karakteri V, 1. karakteri A ve ikinci karakteri de N. 3 kaç tane eleman oldu? Ama elemanları sayılırken ilk elemanı sıfırla çağırıyoruz. Dolayısıyla diğerleri de sırayla bir eksiyle çağrılmış oluyor. Bunu hatırlatmış olayım. Peki ne yapıyoruz burada? Burada bir döngü oluşturmuş arkadaşlar. Bakarsanız bir I ile ilgili döngü var. Sonra bir de J ile ilgili döngü var. Burada süslü parantezlere dikkat. Bakın şuradan şuraya kadar olan kısım i'ye ait. Yani J döngüsünü de içine alıyor. Ama J döngüsü sadece şu kadar. Onda süslü parantez yok. Süslü parantez olmaması demek sadece alttaki satır arkadaşlar ona ait demek. Diğer komutlar i döngüsüne ait. Unutmayın, tekrar vurgulayayım. Süslü parantez yoksa sadece alttaki komut ona ait demek. J döngüsü için bir süslü parantez yok ama i döngüsü için var.
Şu süslü parantez olduğu da çok anlaşılmıyor maalesef. Ama süslü parantez, onu bilin. Çözünürlükten kaynaklanıyor. Şimdi bakın ilk döngüye bakarsanız döngüleri okumayı bilelim. Aslında bir dizi sorusu ama döngüleri kullanmış bundan sonraki sorularda. Burada diyor ki bir i sayısı var, tam sayı sıfırdan başlıyor. Sıfırdan başlıyor ve 3 olana kadar, ama 3 olmayacak çünkü eşitleri yok. Yani 2 olana kadar devam edecek. Her defasında 1 artırılacak. Yani 0, 1, 2 değerini alacak bu döngü. Buradan bunu anlamamız lazım. İkinci döngüye bakarsak ikinci döngüde J sıfırdan başlıyor ve i'nin değerinin bir fazlasına kadar gidiyor ve o değeri de alıyor. Yani i'nin 0 olduğu yerde J 1'e kadar gidebiliyor arkadaşlar. 1 de alıyor. I 0 ile başlayacağına göre J ilk başta bir 0 olacak. Sıfırdan başlayacaksın. Sonra 1 olacak. Peki o J'nin de ne yaptığını gördük. Daha doğrusu nasıl bir döngü olduğunu gördük. Bakın diyor ki J döngüsünde tek görev bir tane boşluk basmak ve alt satıra geçmiyor. Alt satıra geçme komutu yok çünkü. Sadece bir boşluk basıyor. J döngüsü kadar boşluk bastıktan sonra arkadaşlar i döngüsü de dizinin i'ninci elemanını bastırıyor. İ'ninci elemanı şu döngüde 0, 1, 2 değerlerini alıyorduk ya. Sırayla 0, 1 ve 2'yi basacak. Yani V, A ve N harfi çıkacak sırayla, onu biliyoruz. Peki bu J döngüsü ne işe yarıyordu? Bir boşluk basıyordu. İ döngüsü de sırayla her bir karakteri basıyordu. Şurada bakın arkadaşlar. Bir tablo yaptım. I değeri ve J değeri iki döngü. I 0 iken J ilk başta bir 0 oluyor, sonra 1 oluyor. Sonra I1 artıyor çünkü bunun döngüsü bitiyor. Döngüsü şurada bitti. I1 oluyor. I1 olunca diyor ki J I artı 1 olana kadar, yani 2 olana kadar devam eder diyor. Şu da ikinci döngü. Sonra I 2 oluyor. Tabii ki J'de 3 olana kadar devam ediyor. Yani J döngüsünde ilk başta 2 kez, sonra 3 kez, sonra da 4 kez dolaşıyor. Demek ki ilk başta 2 kere boşluk, sonra 3 kere boşluk, sonra 4 kere boşluk basıyor. İşte sonuçlar böyle. İ döngüsünün her çalıştığında ilk başta bir J dönüyor, o kadar boşluk basıyor. Sonra I için kaçıncı I ise diziden onu basıyor. İlk başta V olduğu için V'ye basıyor. İ'nin ikinci döngüsüne girdiğinde J'ler dolaştıktan sonra A'ya basıyor. Sonra N'ye basıyor. İşte böyle bir çıktı oluşur arkadaşlar. Şimdi 7. soru. Bu soruda arkadaşlar bize neyi soruyor? Şuraya ne gelecek diyor. Peki burada ne var? Burası bir for döngüsü olduğuna göre for döngüsü 3 kısımdan oluşur. İlk kısım başlama şartı. J eşit sıfırdan başlayacakmış.
Şurası bitiş şartı, şurası nasıl artıp azalacağı şeklindedir. Diyor ki burada j eşit sıfırdan başlar ve her defasında birer artar. Şu j'nin değerine bir tane ekle demek. Buraya ne gelecek o zaman? Kısıtlayıcı gelecek. Yani j kaça kadar artacak? Onu söyleyecek. İkinci nokta dikkat etmeniz gereken, bakın iki tane for döngüsü var ve bunlar iç içe. Nasıl iç içe olduğunu anlıyorum. Bakın birinci döngünün süslü parantezi, ki burada süslü parantez olduğu anlaşılmıyor baskıdan dolayı. Şurada başlayıp şurada bitiyor. Bu döngü de onun içinde kalıyor. Demek ki iç içeler. Bu bir. İkincisi, şu döngünün arkadaşlar süslü parantezi yok. Eğer bir döngünün süslü parantezi yoksa anlayın ki sadece alttaki satır ona ait. Şu sararttığım kısımlar olduğu gibi J döngüsüne, yani ikinci döngüye ait. Bu döngü çalışmaya başlar. İ döngüsü çalışmaya başlar. J de başlar ama J biter. Sonra İ döngüsünün ikinci kaydına geçer. Tamam mı? Yani içteki döngü bir kere tam çalışıp bitmeden dıştaki döngünün diğer değerine geçmez. Buna da dikkat edelim. Kabaca bilgiler mantıken de düşünebiliriz. Şimdi J döngüsünde bakın ne yapıyor? J döngüsünün tek komutu var. O da bu, süslü parantez olmadığı için. Ekrana yıldız basıyor ve alt satıra geçmiyor. Alt satıra geçen karakter komut bu ve o i döngüsüne ait. Bakın ilk başta bir tane yıldız basmış. Sonra birinci döngü bitmiş. İki tane basmış. Sonra üç tane basmış. En sonunda da 4 tane. Zaten şu ilk döngüye bakarsanız birinci döngü dediğim i döngüsüne. Sıfırdan başlıyor. 3'e kadar gidiyor. 0, 1, 2, 3. Nereden biliyorum? Sıfırdan başladığını zaten yazıyor. İ'nin değeri 4'ten küçük oluncaya kadar gel diyor. Tam sayı olarak tanımlandığına göre 0, 1, 2, 3 olacak. O yüzden 0'ı da sayarsanız 4 tane döngü. 4 tane yıldız kümesi var burada. Bu bir. Peki bu içeride çalışan şeye bakarsanız arkadaşlar ilk başta bir tane yıldız basmış, öyle değil mi? Şayet burası küçük 4, küçük eşit 4 olsaydı şu seçeneklerdeki gibi 4 tane basması lazımdı. İkincide 2 tane, üçüncüde 3 tane. Demek ki şurası değişen bir şey. Yani böyle bir sayı değil. Bunları sildik. Şimdi ya bu olacak ya bu olacak. Beşinci bir seçenek varsa da bende burada yok, benim aldığım yerde. J küçük i olana kadar bas diyor. Mesela ilk değeri için i 0 oluyor. J de 0 oluyor. J küçük i olmuyor o durumda. Neden? İkisi de 0. Dolayısıyla ekrana hiçbir şeye basmazdı. O zaman doğru seçenek bu. Gözünüzde biraz canlandırmaya çalışalım. J eşit 0'dan J küçük eşit i'ye diyor. İ'nin de ilk değeri 0 olduğu için 0 da alır, bir tane basar. Sonra bu döngüden çıkar. İ'nin değeri 1 olur. J eşit yine 0'dan başlar.
I küçük eşit, J küçük eşit i olana kadar, yani 0 ve 1 için basar. 2 defa dolaşmış olur. 2 tane yıldız o yüzden basıyor. <clears throat> Sonra tekrar dolaşıyor. İ'nin değeri 2 oluyor. Bu sefer J 0, 1, 2 değerlerini alır. Yani 3 kere dolaşır. O yüzden 3 yıldız basıyor. Ve en sonunda da i'nin değeri 3 olacağından 0, 1, 2, 3 değerini alır J. Yani 4 kere döngüye girmiş olur. 4 yıldız basar. Doğru cevabımız arkadaşlar Edirne. Edirne değil, Deniz oluyor bu durumda 4. seçenek. 8. soruda diyor ki arkadaşlar, yukarıda verilen C++ programından yandaki çıktının, yandaki kısım burası oluyor, elde edilebilmesi için programda nokta nokta ile gösterilen yere ne gelmelidir diyor. Bir kere bu sorunun dizilerle ilgisi yok arkadaşlar. Yani burada sorulmuş ama kod koddur, biz inceleyelim. Hem de öğrenmiş olalım. Biraz öğrenme amaçlı çözüyoruz bu soruları. Bu soruyu çözmek değil sadece amacımız. Şimdi while döngüsü ne demekti onu biraz söyleyeyim. While İngilizcesi bir kelime. Türkçesini ken, iken, iken. Şu değer şöyle iken dön demek. Döngüye bunlar, oradan aklınızda kalsın. Yanındaki değer bunu sağladıkça dön demek. Yani i sıfırda büyük eşit oldukça dön. Zaten baştan 2 değerini almış. İlk baştan bu döngüye gireceği kesin. İçinde de bu değeri sen i daha doğrusu sıfırdan büyük eşit tuttukça dönecektir. Peki bu döngülerin biz sonsuza kadar sürmesini istemeyiz. Azalmasını isteriz. O zaman şurada bir kere kesinlikle i'yi azaltan bir şey olacak. İ'yi azaltan bir şey olacaksa i'yi artıran seçeneği bir eleyelim. Şuraya bakalım. Burada da bir J döngüsü var. Yani J'den bahsettiği için, yoksa böyle döngülere isim verilmiyor. Bu iç döngü. Şu dış döngü, şu iç döngü arkadaşlar. Burada da diyor ki J'nin değeri i'den küçük oldukça ekrana yıldız bas. Ama alt satıra geç demiyor. Alt satıra geçen i döngüsü, şu büyük döngü. End L demek arkadaşlar, end line. Son satır, yani satır sonu. Böyle düşünün. Satır sonuna geçiren hangisiymiş? Dıştaki döngüymüş. Kaç tane satır var? 3 tane. Demek ki bu döngü 3 kere dönmüş. Buradan bunu da anlıyoruz. Hani dedektiflik yapacak olursak. Şimdi arkadaşlar, yıldız sayısının gittikçe azaldığına dikkat edin. Her J döngüsü alt satıra geçmeden bir yıldız basıyor ve her i döngüsünde de alt satıra geçiyor. Şimdi ilk başta 3 tane yıldız basması normal. Neden? I başta 2 idi. J de 0'dı. Şurada diyor ki J 2'den küçük oldukça, 0 2'den küçük oldukça 0, J'nin değeri 0 iken bir yıldız basıyor. J'nin değeri bir artırılıyor şurada. J'nin değeri 1 oluyor. Hala i'den yani 2'den küçük. Bir tane daha basıyor. J'nin değeri bir artıyor. 2 oluyor. 2 küçük 2 oluyor. Bir daha yıldız basıyor. J'nin değeri 3 oluyor. 3 olduğunda artık şu şarta girmediği için döngüden çıkıyor ve satır sonu oluyor. Şu 3 yıldızın nasıl bastığını anladık. Şimdi şu iki tane yıldızı nasıl bastırabiliriz? Alt satıra geçti.
Burada kaç tane yıldız basmış? 2. Az önce de dediğimiz gibi. Demek ki şu döngü 2 defa çalışmış arkadaşlar. Şimdi J'nin değeri en son 3 olmuştu. Hatırlarsanız. 3 olursa i'nin değeri de 2 idi. Bu döngü çalışmaz. Çünkü 3 küçük eşit 2 zaten o yüzden çıkmıştı. O zaman şurada j'nin değerini küçülten bir şeyimiz olması lazım. J'nin değerini küçülten şeyler olacağına göre j'nin artıran seçeneği de eledik. Burada ne olacak? Şunlardan birisi olacak. Şimdi j'yi bir azaltırsam j'nin değeri ne olur arkadaşlar? Bir azaltırsam 3'tü 2 olur. Şu döngüye gelir ama o zaman i sonsuza kadar gider. İ'yi de azaltmamız lazım. Tamam, i de azalmış. İ'nin değeri 1 olur. 2 küçük 1 olur. Bu döngüye yine girmez. Bunu da kapattık. O zaman ya bu olacak ya bu olacak. Şimdi i'nin değeri 0 olursa bakın bütün dikkatini bir sürü şey söyledim ama asıl dikkat etmeniz gereken şey ikinci satırı ben ne koşulda basarım. Şurada j'nin değeri 3 olmuştu en son. Şu döngüyü iki defa daha dönebilmesi için j ile i'nin arasında bir fark olmalı. Neden bir fark olmalı? Çünkü iki defa çalışacak. Bir arttıktan sonra eşitlenecek. Ondan sonra da j daha büyük değer olacak ve çalışmayacak. Bunu sağlayan ancak ne olabilir arkadaşlar? Burası olabilir. Nasıl olur? İ'nin değeri 2 idi. Bir tane artır 1 olur. J'nin değerini tekrar 0'a set edersek, ayarlarsak while döngüsü 0 küçük eşit 1 olur. İ'nin değeri bir azaldığı için. J'nin değeri ilk başta 0 olur. Bir kere tur atar. Bir artar 1 olur. 1 küçük eşit hala 1 olduğu için bir tane daha yıldız basar gider. Üçüncü şartı da bu şekilde sağlar. Yani buraya yazılacak komut arkadaşlar şu seçenek. Şurada da bazı tüyolar verdim. C seçeneği. Bu soruda da yanlışlık var arkadaşlar. İlk başta onu söyleyeyim. Soruda yanlışlığın ne olduğunu göreceksiniz biraz sonra. Şurada diyor ki 3 satırlık ve 2 sütunluk bir dizi yarat. Aslında tam bu anlamı taşımaz. Yani matris gibi düşünmeyelim ama böyle desek hiçbir yanlışı yok. Dolayısıyla şurada 3 satırlık ama satırlarımız sıfırdan başlıyor değil mi dizilerde? Bunu unutmayın lütfen. 0. satır, 1. satır, 2. satır. Bakarsanız 3 satır var. 0. sütun, 1. sütun. Bakarsanız 2 sütun var. İşte sağladık. Ve de diyor ki onlara da şu değerleri atın diyor. Hadi o zaman içine o değerleri koyalım. 3, 7. Sonraki satıra geçiyor 4, 6. Sonraki satıra gidiyor 5, 8. Bize diyor ki dizi 1, 0'ın değerini verin. Dizi 1 şurası oluyor satır. Sütunda 0 olduğu için burası nerede kesişiyor? 4'ün olduğu yerde. Orayı o zaman sararttım şimdi gördüğünüz gibi.
Değeri nedir diyor. 4 diyeceğiz değeri. Ama burada sanki dizi varmışçasına rakamlar var. İşte seçenekler yanlış. Böyle bir şey yok. Şu tek rakam döner. Birinci satırı dön deseydi hani belki 4 6 diyebilirdik. Hani o da çok doğru değil de öyle olsun diye. Ben bir de bunun kodunu da yazdım arkadaşlar. Kodu da paylaşacağım şimdi. Çıktısını paylaşıyorum öncelikle. Bakın 0 0 şu satranç gibi düşünün. 0 0 3 0 1 7 1 0 4. Tamam. Gösterimin nasıl olduğunu şimdi hayalinizi zorlamaya gerek kalmadan görebilirsiniz. Kodu neydi arkadaşlar? Kodu da şöyle yazdım. Üzerinden kabaca geçelim. Şimdi dedim ki aynen şu komutu yazdım. Diziyi bir oluşturdum. Sonra dedim ki ilk başta dizinin satırları, sonra sütunları içinde dön. Bu içeride olduğu için her satır bittiğinde sütunlar bitmeden ikinci satıra geçmeyecek. Sütun sayısı 2 taneydi. Küçük dedim, küçük eşit demiyorum. O zaman 3 tane döner mesela şurada. Ekrana da dizi şu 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 formatta yazdır dedim. Merak edenler kodu inceleyebilir arkadaşlar. Ve her birinin değerinin nasıl oluştuğunu bahaneyle göstermiş oldum diyelim. Son soruda da diyor ki iki boyutlu bir dizinin elemanlarını ekrana yazdırmak için iç içe kaç while döngüsüne ihtiyaç vardır? Ben az önce kodu yazdım arkadaşlar. Aslında iki boyutlu diziyi de az öncekinde hatırlarsınız. Şöyle geri gidersek 3'e 2'lik. For döngüsünde yazdım. Aynı şeyi while'la da yazabilirdim ki while'a çevirdim anlaşılsın diye. Yani cevap 2 aslında tabi. Ama o kod nasıl yazılır derseniz bu kodu incelemenizde fayda var arkadaşlar. Yani soruyu gördünüz, çıktıları gördünüz. Nasıl bir şey yazmışım size fikir vereceğine inanıyorum. Cevabımız 2. Arkadaşlar umarım anlaşılır olmuştur. 8. soru biraz karışık. Hani anlatması zor. Yoksa çok çok zor olduğundan değil. Orayı birkaç kere izlerseniz belki daha faydalı olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sınavda şimdiden başarılar dilerim. Birinci dönem konularındayım biliyorum evet ama onlar eksikti. Hani hem finalde faydası olabilir hem de gelecek seneki arkadaşlara faydası olabilir. Kendinize çok iyi bakın.